Kanala abone olun ve like atmayı unutmayın.
Merhaba arkadaşlar, Mavi kırk dört kanalıma hoş geldiniz. Ben Mehmet Emin Beyhan. YouTube kanalımdaki bu videoda arkadaşlar ee, yanımda Ramazan var. İlkokul arkadaşım.
Merhaba.
Hoş geldin Ramazan.
Hoş bulduk.
Ee, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın kanka?
<laughs> Ben deyim, sağ ol. Arkadaşlar bugün farklı bir e, challenge çekeceğiz. Challenge'ımızın e, içeriği arkadaşlar kulaklık olacak. Kulaklıkta tabii müzik çalacak. E, müzik çaldığı sırada ben konuşacağım. E, kelimeleri anlarsa cezadan kaçacak. Ama anlamazsa ceza olarak pul biber yiyecek. Veya ben yiyeceğim. Oyunumuz bu arkadaşlar. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şu an ses geliyor mu bilmiyorum ama
He?
kulaklıktan çok ses geliyor. Hatta şöyle yakınlaştıralım. Büyük ihtimal geliyordu zaten. Pul biberimiz de burada. Arkadaşlar ee, şarkı çalarken üç hakkımız var. üç kez yanlış e, söyleme hakkımız var. Geri kalanını doğru yaparsak doğru olur. Cezayı almayız.
Aynen.
Hadi geçelim. Evet arkadaşlar, başladık. Beni duyuyor musun?
Hı?
Beni duyuyor musun diyeceğim.
Duymadım.
<laughs> Arkadaşlar ses bayağı var. Zaten geliyordur büyük ihtimal.
Bayağı. Ses zaten dışarı çıkıyor.
Aynen.
Seni dinliyorum.
Başlıyoruz. Yastık.
Söyle bir daha.
Yastık.
Kanka biraz dudaklarını oynat.
<laughs> Yastık.
Yastık.
Heh, bravo. <laughs> Helal.
Yeah.
Cezayı almadın.
Kanka hiç dudaklarını oynatmıyorsun ama. Zor anladım.
Yastık. Yastık yani neyse.
Böyle. Yastık. O zaman sıra sende.
Ben büyük ihtimal cezayı alacağım. <laughs>
Ne haber? Başlıyorum tamam. Okey misin?
Başlıyor muyuz?
Evet. Çanta.
Çatal.
Çanta.
Çanta. Hiçbir şey duymuyorlar harbiden. <laughs> İyi, güzel gidiyoruz. Ne haber lan?
Şarkıyı değiştirelim o zaman.
Ne yapıyorsun lan? Ee,
Şarkıyı değiştiriyorum. Ula hamsi tuttum sen misin?
Başlıyoruz. Bataklık.
Anlamadım.
Bataklık.
Patates.
Bataklık. Bataklık.
Anlamadım.
Bataklık.
Bir daha söyle.
Bataklık.
Anlamadım kanka.
Bataklık.
Bataklık.
Bataklık helal.
Arkadaşlar kesinlikle kurgu değil. <laughs> Kurguysa var ya. Şuradan şuraya yürüyemiyorum. Tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi e, ben takıyorum.
Kumanda.
Helikopter.
Oha. Kumanda. Kumanda.
Kumanda.
Ben çok ama yani ee, detaylı bir şekilde anlatıyorum.
Al dinle. Al dinle. Kaçtım. Detaylı bir şekilde.
Yani şu ana kadar ceza yemedik hiç.
Evet. Bubcik.
Dinliyorum.
Duvar. Duvar.
Kuş.
Duvar.
Tavan.
Duvar.
Duman.
Hayır. Duvar.
Balkon.
<laughs> Ne alaka? Duvar.
Oha.
Bak duvar diyorum arkadaşlar. Duvarmadı işte. <laughs> Kapat.
Burayı terk et.
Canım arkadaşım.
Evet.
Sana şöyle verelim.
Evet arkadaşlar yorum.
Şakalandın. <laughs>
Komiklikler, şakalar.
Kesinlikle.
Ah, al, al kucağıma. Yiyorum.
Ne yapacağız olsun?
Keşke su getirseydik yanımızda.
Su yok. O ne ya öyle?
Yani bir kaşık pul biber demeyin, gerçekten çok acı. Acayip acı. Şu an dilimi hissetmiyorum.
Ben devam ediyorum.
Şarkıyı belki duyuyorsunuzdur şu an.
Bu nasıl şarkı ya? <laughs>
Tamam mı? Pul biber hala ağzımda. Cüzdan.
Kulak.
Cüzdan.
Uzay.
Cüzdan.
Uçak.
Cüzdan. Son hakkın. Cüzdan.
Tok. <laughs> Neydi?
Cüzdan.
Hadi be.
<laughs>
Cezamız gelsin bakalım.
Ertan. Pul biberi ver.
Eyvallah sağ ol. <laughs>
Arkadaşlar bakmayın iki kişiyiz ama arkası şu an gerçekten cıvıl cıvıl.
Şu an üç kişi var şurada. Evet.
Arka taraf.
Gelme gelme kay. Kay o tarafa.
Şöyle vereyim kardeşim arkadaşlar. Su yok. Ee, moderatör arkadaşlarımız su getirmemiş henüz. Serkan sen var ya işten kaytarıyorsun ha. Neyse hadi.
Aa kırdı bak, kırdı, gördün mü?
Ya orayı bırak sen artık, boş ver sen cezanı cezanı çek.
Oğlum bilgisayar düşeceğim. Afiyet olsun.
Buraya şarkı eklersin, yanıyorum.
Oo. Felaket acı.
Su içebilirsin istersen.
Yok. <laughs> Su içeyim mi?
Getireyim mi?
Ben hemen dönüyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, videoya gözlüklerle devam edeceğiz. Acı bizi kör etti. Şu an. Mehmet Emin Beyhan'ın gözleri biraz kaydı. <laughs> Benim şu an gözlerim kıpkırmızı. Onun için gözlükle devam ediyorum.
Acılı. Başlayalım. Başlıyoruz. Güvercin.
Güven.
Güvercin.
Güvercin.
Helal be. <laughs> Yemedi arkadaşlar. <laughs>
Küçük kuş. Baş, başlıyorum.
Başlayalım.
Bu arada kelimeler e, tamamen doğaçlama. <laughs> Yani bakıyorum etrafa ne bulursam. Sen duymuyor şu an, boşver.
Hiçbir şey duymuyorum.
Saksı.
Hı?
Başlıyorum.
Ha?
Başlıyorum.
Bak, ba ha tamam.
Tamam mı?
<laughs>
Saksı.
Terlik.
Oha. Saksı.
Ter.
Saksı.
Çay.
Saksı.
Yalnız.
Saksı. Hakkı da oldu.
Neydi?
Saksı.
Hadi canım.
Hadi be.
Çok yaklaşmışım halbuki.
<laughs>
<laughs>
Çay dedin kanka. Çay.
Ne bileyim ya.
Ama benimki iyiydi. Ben ne demiştim? Balkon mu demiştim? <laughs> Evet, ödülü buraya alıyoruz.
Ödül. Ay ay. Lanet gelsin benim için.
Biliydim böyle olacağını.
Keşke biber yapmasaydık ya.
Al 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 al, daldır daldır daldır.
Fazla da çok olmasın ya. <laughs> Evet arkadaşlar, izninizle cezamızı çekelim.
Arkadaşlar bu arada kanalımıza Ray-Ban sponsor oldu, gözlerimizin kırmızılığı görünmemesi için.
Kesinlikle.
Ray-Ban'a buradan teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler. <laughs> Seviyoruz sizi. <laughs> Hadi devam edelim.
Kafam yanıyor.
Tatma sırası bende galiba. Hadi, <coughs> hadi devam edelim.
Yakıştı. Bu arada ödül
<clears throat> Sürpriz.
sürpriz. Yani ödülü söylememiştik başta.
Evet. Başlıyoruz. Döşeme.
Lavabo.
Döşeme.
Bir daha söyle.
Döşeme.
Fotoğraf.
Ne alaka? Döşeme.
Döşeme.
Helal lan. <laughs> Ben bırakıyorum.
Son son son.
Bitti.
Son.
Ne son?
Bir kere daha söyle. Bitti mi?
Dö Doğru söyledin.
Döşeme mi?
Hı hı.
Vallahi.
Ve
Hadi. Vallahi salladım ha. Döşeme ne alaka? Şu an iki bir öndeyim. <clears throat> üçte bitiyor mu?
yanıyorum arkadaşlar, yanıyorum.
üçte mi bitiyordu?
Yok, beş beşe tamamlayalım dedik.
Ya Serkan bana üç dedi.
Ya boş ver Serkan'ı. Biz Adil'i dinleyelim. Fırat da öyle demişti ama Şehmuz daha iyi söylemişti.
Boş ver. Neyse tamam.
<laughs>
<laughs> Burayı kes bence. Evet, Rayman'a bir kez daha teşekkür ediyoruz.
Ne bekledin? Kanka kolay bir şey söyleyeyim. <laughs> Öldüm.
Başlıyorum. Tamam mı? Telefon. Telefon.
Tencere.
Telefon.
Tele telefon.
Kolaydı bu yani, artık kıyamadım. Acıdım. Kolay bir şey söyleyeyim dedim.
Acıma. <laughs>
Arabada vurdum attım sonra kenara. Otu sardım çektim sonra attım kenara.
Başaramadık abi. Çok acı.
E baba. Biz karakola e baba. Dur.
Battaniye.
Patates.
<laughs> Battaniye.
Patlıcan.
<laughs> Soğan deseydim bari. Battaniye.
Battaniye.
Helal olsun. Helal valla.
Arkadaşlar dudak okumam gayet iyidir.
<clears throat> Başaramadık abi.
Şu an üç bir. Kazanıyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. <clears throat> Hazır mısın? Bilgisayar.
İplik.
Bilgisayar.
Pizza.
Bilgisayar.
Minder.
Bilgisayar.
Priz.
Bitti.
Neydi?
Bilgisayar.
Hadi canım.
Ödülü açıkla istersen. Merak ettim şu an gerçekten.
Bence de.
Şu an zaten yanıyor.
Cezamızı şey yapalım.
Yanıyor.
Yeter bence arkadaşlar.
Mehmet Emre hem dişi ağrıdığı için çok fazla devam edemiyor.
Aynen.
Ben de şimdilik tolerans tanıdım ona.
Sıfır tolerans, hadi git buradan.
Ama bir dahaki videoda hiç acımayacağım gerçekten. Evet, ödülümü rica edeyim.
Şehmuz. Ahmet ver. Eyvallah sağ ol. Eyvallah usta. Evet arkadaşlar. Kanalımızın ismi Mavi kırk dört olduğuna göre e, maviye yakışır bir e, para getirdik. Mavi yüz lira. <laughs> Mavi yüz lira arkadaşlar. <laughs> Şöyle evet.
İnce, herkes anlamaz.
<laughs> Evet, tebrikler Ramazancığım.
<laughs> Eyvallah.
Kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilirsiniz. Aşağıdan yorumlar kısmından e, bir sonraki video içeriğimi ne olmasını istiyorsanız e, belirtin arkadaşlar. Belirtin diyorum ama hiç belirtmiyorsunuz arkadaşlar. Altını e, çizerek belirtiyorum ki belirtin arkadaşlar. Çok belirtili bir cümle oldu. Fakat, fakat pek belirtili olmadı.
Üzmeyin. Üzmeyin lütfen.
Ama bence belirtili oldu arkadaşlar. Bir, bir şey eklemek istiyor musun Ramazancığım?
Ee, beni kanala davet ettiğin için teşekkür ederim.
Ne demek kardeşim, rica ederim.
Gerçekten nice videoları inşallah.
İnşallah.
İnşallah hep beraber büyürüz. Sizlere de teşekkür ederim. Ee, bu vesileyle de tanışmış olduk.
Evet.
Kendinize iyi bakın.
Buraya kadar izlemişken arkadaşlar bir e, like, bir de abone olmayı unutmayın. Bay bay.